İşte e, bir ay öncesinde Fenerbahçe Başkanı e, Cumhuriyet Başsavcısıyla, yani bu Erden Timur'u sorgulayan kişiyle e, iki defa Çağlayan'da, bir defa bir e, e, özel bir yerde uzun görüşmeler yaptığı söyleniyor. Haber de oldu bu hatta, özellikle Çağlayan'da yaptığı iki görüşme. E, ve bunun devamında işte Saadettin Saran'ın başına işte bir, iş, bir takım işlemler geldi. E, ve Erden Timur'un başına da bu iş geldi. Şimdi baktığınızda ve ondan sonrasında Fenerbahçe, Fenerbahçe'nin e, sosyal medyada troll kafasında e, medyada bulaşmış zerzavatları işte e, işte intikam soğuk yenen yemektir, Ali Koç sözünü tuttu falan. Yani Erden Timur'un e, gözaltı sürecinde ve tutuklanma sürecinde Ali Koç'un işin içinde olduğunu ima ettiler açıkça.